Kılınıyor. Her rekatta bir Fatiha, 20 kulüvallahat. Kulüvallahatı sorma ya, sorma. Ya ben onu getirdim acaba ya? Neyin namazı? He? Recep'in 15. gece namazı mı, günü namazı mı? Gece namazı 14 rekat. Tarifi neredeymiş? 81'de. Evet. Ben burada onu da demiştim ama bir kere Kulüvallahat okumak Recep-i Şerif ayına mahsus olmak üzere o şeyi arıyorum da rivayetleri kitaplardan toplamaya çalıştım. Ve lakin. Evet. 20 Kulüvallah okuyacak. Yani bir Kulüvallah bile Recep'te olursa çok farklı oluyor. Çünkü Recep Allah'ın ayı, Kulüvallah Allah'ın suresi, İhlas. Yok onlar var da bu başka bir şey gördüm yeni. Onu geçen hafta da söyledim kitapta. Yaz dedim Ubeydullah Hoca'ya. Onu göremiyorum bu yazılarda şimdi. 3 kere Kulü Rabbil Felak. Yani 20 Kulüvallah okuyorsun. Peşine bayağı tutar ha. 3 kere Felak okuyorsun. 3 kere Nas okuyorsun. Namaz bitti. Burada da tarif ediyor. Evet, tarifi burada 81. sayfada. Dergide var. Namaz bitince bana 10 kere salavat okusun. Sonra 30 kere tesbih, tahmid, tekbir, tehlil. Yani ne demek? Subhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve allahu ekber. Allah Teala ona 1000 tane melek gönderir. Bu gece kılmaya değer. Sevaplarını yazarlar. Firdevs-i Alâ'da ağaçlarını dikerler. O geceye kadar yaptıkları günahları silerler. Bir daha seneye kadar günah yazılmama kararı alırlar. Her harfine, o gün okuduğu her harfine, o namazda okuduğu her harfine 700 hasene yazarlar. Her rükû ve secdesine cennette yeşil zebercetten, dünyada zebercetin ne olduğunu bilen yok. Yeşil zebercetten 10 tane köşk yaparlar. Her rekatına cennette 10 şehir bina ederler. Şehir öyle İstanbul, Ankara'ya benzemez. Kanalizasyon, manalizasyon yok altında. Şehirlerin her biri kırmızı yakuttandır. 10 tane şehir rekat başına. 12 tane şehir. 12 şehir değil, 12 köşk değil. Köşkün bir tuğlasının bir parçası dünya borsasına gelse bütün borsalar çöker. Çünkü dünya fani, o ebedidir. Onun için kazanmaya bakalım. Bir melek gelir, elini iki omuzun arasına koyar. Namaz bitince sakın evhamlanmayın. Melek bir değdi, değmedi falan. O manevidir. Bazısı değdiğini fark eder. Bazısına melek görünür, konuşur zaten. Ama bizim gibilere öyle rüzgar müzgar eser, hemen melek değdi zannetmeyin. Bir melek gelir ama. Der ki istenifil amel fakat gufira leke ma tekaddem min zembi. Senin defterin yeni bebek gibi tutuluyor. Defterine yeniden başla. Geçmişlerin bağışlandı. Evet. Güzel mi?
Ya kılarız inşallah. Ya hoca bu azmış ya falan diyorsan zam var. İlaveli tarifeyi de okuyabilirim. Ya bir Fatiha 10 İhlas'la 100 rekat. İstersen onu al. Yok hoca yani ben yine 20 kulüvallah iyiymiş. Değil mi? 12 rekat 20 kulüvallah iyiymiş. Bak. O ayrı bir şey. Onu ayrıyetten söyleyeceğim. Onu demişiz bak. Ben bunu yazmadık diye. Siz 30 rekatı kıldınız mı bu ay? 10 rekatları hiç. Ben demedim diye kılan yoktur ha. Ya dergiye yazsak da fayda etmiyor ya. Kitaba yazsak da fayda etmiyor. İlla ben diyeceğim. Ben kılmasam da kılarsınız ama değil mi? Onu da bana bağlamayın ya, ben hasta adamım ya. Mübarek adam. Bir de 30 rekat vardı hani. Ey Selman, müşrikler, münafıklar bu namazı kılamazlar. Başında 10 kıl, 10. gece zor kavuşturdum. Ben de unutmuşum. Halbuki dergide varmış bak. O nasıl kılınıyor? Başta 3 kulüvallah okuyorsun, peşine 3 kulüyal kafirun okuyorsun. Şimdi bu ikinci gece, yani bu 20'ye kadar müsaadesi var. İkinci 10. Bir de sonuna doğru 29. gece, 30. gece son 10. O 30'u kılsa, ey Selman, münafıklar bu namazı kılamazlar. Bu da bir nevi bir testtir. İnşallah beraat almaya sebeptir. Abdülkadir Geylani Hazretleri. Gunye'de onu zikreder. O namazın tarifi kaçta? 77'de. Allah Allah! Ne kadar namaz var. Vallahi namaz kurtaracak ahirette. Vallahi ameli salih kurtaracak. Zikir, ibadet bu geceleri ihya kurtaracak. Yanarsın. Hocalığın, hacılığın para etmez bak. İbadetten başka bir çaremiz yok. Ondan sonra 15. gece 5 selamla 10 rekat diyor. Bu da 233. sayfada var. Ayrı bir namaz, isteyen kılsın. Esas mesele nedir? 15. günü namazı, yani yarınki günün namazı. Çünkü ne buyurdu hadisi kutsi'de? Namaz kılan, namazla bana yaklaşırsa diyor. 15. gün en sevdiğim gündür. Oruç, namaz ve sadaka. Farz namaz zaten belli. Bu hangi namaz? Diyor ki Muhammed bin Hatiruddin Gavs Hazretleri, Recep'in 15. günü işraktan sonra 25 selamla 50 rekat. Her rekatta bir Fatiha, bir İhlas ve bir Felak Nas. Bir Fatiha, bir Kulüvallah, bir Felak, bir Nas. 50 rekat zor bir şey değil. Sonra secdeye varıyor, secdede bu duayı okuyor. Arapçası burada var, 234'te. Secdede okuyamazsan secde yapıp hacet secdesi kalkıp okursun. Veya birisi sana söyler, nasıl olsa namaz bitti. Sen tekrar edebilirsin. Bu mübarek namaz da 15. günün namazı olarak zikrediliyor. Evet.
İnşallah bu gece şu 12 rekatı kılmak nasip olsun inşallah. Yarın da 50'yi tam beceremedin. Efendim bu geceden de başlanabilir. Efendi Hazretleri derdi ki birbirinden tamamlayabilirsiniz geceyi gündüzü derdi. Geceden başlarsın, 10'unu kılarsın, 20'sini hazırlık olur. Yarın işraktan sonra da bir 10 falan kılarsın. Cuma'dan sonra da ikindiye kadar nafile kılınır. Yani gün içinde 50 rekat bu gece ve yarın tamamlanır. Bir kulüvallah, bir ihlas, bir felak, bir nas. Onlar efendim Allah Tebarek ve Teala salih amellere karşı rağbetimizi ziyade eylesin. Nefsimizin tembellik, üşengeçlik, uyku halini cümlemizden kaldırsın, izale eylesin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala.